Dünyada insanların saatlerce ev toplamaya ve dağınıklık konusunda strese girmeden evlerini her zaman düzenli tutmayı başardıkları bir kültür olduğunu biliyor muydunuz?
Знаете ли вы, что в мире существует культура, где людям удается постоянно поддерживать порядок в доме, не тратя часы на уборку и не переживая из-за беспорядка?
İşte bugün size bu insanların yüzyıllardır kullandığı ve evinizi ve hayatınızı tamamen değiştirebilecek 15 sırrı göstereceğim.
Сегодня я расскажу вам 15 секретов, которыми эти люди пользуются веками и которые могут полностью преобразить ваш дом и вашу жизнь.
Eğer dağınıklığa karşı sürekli bir mücadele içinde yaşamaktan yorulduysanız, ne kadar toplarsanız toplayın, birkaç gün içinde her şeyin kaosa döndüğünü hissediyorsanız, bu video tam da izlemeniz gereken şey. Çünkü sizinle paylaşacaklarım sıradan düzenleme ipuçları değil, bir evin nasıl korunacağına dair bambaşka bir bakış açısı yaratan kadim prensipler. Ve beni en çok etkileyen şey şu: bu teknikler o kadar basit ki, evinin büyüklüğü veya sahip olduğu eşya sayısı ne olursa olsun, herkes bunları uygulayabilir. Bu videonun sonunda, dünya çapında bu kadar çok insanın neden bu felsefeyi benimsediğini ve neredeyse büyülü görünen sonuçlar elde ettiğini keşfedeceksiniz. O yüzden sonuna kadar benimle kalın, çünkü açıklayacağım son sır hepsinden daha güçlü ve organizasyonla olan ilişkinizi sonsuza dek değiştirebilir. İpucu 1. Her şeyin bir yeri ve her şeyin yerli yerinde olması. Kalıcı bir düzenin temeli çok basit ama çoğu insanın tamamen göz ardı ettiği bir prensiple başlar. Evinizdeki her nesnenin sabit bir adresi, her zaman yaşayacağı belirli bir yeri olmalıdır. Bu sadece eşyaları herhangi bir çekmeceye veya dolaba yerleştirmekle ilgili değildir. Her bir eşyanın tam olarak nereye gideceğini belirlemek ve kullandıktan sonra her zaman aynı yere koymakla ilgilidir. Şöyle düşünün, eve geldiğinizde anahtarlarınızı ortalıkta bırakmazsınız. Onlar için belirli bir yeriniz vardır, değil mi? Aynı prensip evinizdeki her şey için geçerli olmalıdır. Aradaki fark, biz Batılılar kapladıkları alanı pek düşünmeden eşyaları biriktirme eğilimindeyken, bu Doğu felsefesi bir şeye sahip olmadan önce onu tam olarak nerede saklayacağınızı bilmeniz gerektiğini öğretir. Her eşya için sabit bir yer belirlediğinizde ilginç bir şey olur. Zihniniz evinizin zihinsel bir haritasını oluşturur ve herhangi bir eşyayı nerede bulacağınızı otomatik olarak bilirsiniz. Dahası, bir şeyi kullanıp kaldırmanız gerektiğinde tereddüt veya tembellik olmaz çünkü nereye ait olduğunu zaten tam olarak bilirsiniz. Bu, her zaman biriken dağınıklığa yol açan, sonra toplarım hissini ortadan kaldırır. Bugünden başlayarak evinizde her zaman yersiz duran 5 eşyayı seçin ve her biri için sabit bir adres belirleyin. Bu, makasınız, cep telefonu, şarj cihazınız, anahtarlarınız veya uzaktan kumandanız olabilir. Her biri için en mantıklı ve uygun yeri seçin ve kullandıktan sonra her zaman oraya geri koymaya özen gösterin. İpucu 2, herhangi bir evi devrim niteliğinde değiştiren 2 dakikalık kural, Evinizde biriken dağınıklığın %90'ını ortadan kaldırabilecek inanılmaz derecede basit bir altın kural var. Bir düzenleme işi 2 dakikadan az sürüyorsa istisnasız hemen yapın. Bu, bir giysiyi çıkardığınızda ve 2 dakikadan kısa sürede asılabilecek durumdaysa hemen asın demektir. Bulaşık kullandıysanız ve 2 dakikadan kısa sürede yıkayabiliyorsanız hemen yıkayın. Posta kutusundan bir posta aldıysanız ve 2 dakikadan kısa sürede dosyalayabiliyor veya atabiliyorsanız şimdi yapın. Dağınıklığın en büyük nedeni ertelediğimiz büyük temizlik işleri değil, gün boyunca yerinde bırakmadığımız küçük eşyalardır. Sandalyeye atılmış bir tişört, sehpanın üzerinde bir fincan, mutfak masasının üzerinde birkaç kağıt. Tek tek her bir eşya önemsiz görünebilir. Ancak günün sonunda etrafınıza bakıp evin nasıl bu kadar dağınık hale geldiğine şaşırırsınız. 2 dakika kuralı bu kısır döngüyü kırar. Küçük işlere hemen başlama alışkanlığını geliştirdiğinizde etrafınızın dağınık olmasının verdiği o bunaltıcı hissi bir daha asla yaşamazsınız. İşte sırrı. Beynimiz küçük bir işi hemen tamamlamaktan, ertelemekten çok daha fazla keyif alır. 2 dakika kuralını her uyguladığınızda beyniniz sizi her şeyi düzenli tutmaya motive eden küçük bir tatmin dozu salgılar. Bunu bugün uygulamaya başlayın. Bir şeyi ertelemek üzere olduğunuz her seferinde durun ve kendinize şu soruyu sorun. Bu 2 dakikadan az sürer mi? Cevabınız evetse hemen şimdi yapın. İpucu 3. Daha az eşyaya sahip olmanın dönüştürücü gücü, gerçek düzen, sahip olduklarınızı düzenlemekle başlamaz. Gerçekten hepsine ihtiyacınız olup olmadığını sorgulamakla başlar. Düzen konusunda en özgürleştirici keşiflerden biri, sahip olduğunuz eşya sayısı ne kadar azsa her şeyi yerli yerinde tutmanın o kadar kolay olduğunu anlamaktır. Bu, aşırı minimalist olmakla ilgili değil, hayatınızda neyi tutmayı seçtiğiniz konusunda bilinçli olmakla ilgilidir. Sahip olduğunuz her eşyanın gizli bir bedeli vardır. Yer kaplar, temizlenmesi, düzenlenmesi, hatırlanması ve bakımı gerekir. Bunu yüzlerce hatta binlerce eşyayla çarptığınızda düzenli bir evi tutmanın neden hiç bitmeyen bir mücadele gibi hissettirdiği anlaşılır. İşe yarayan yaklaşım çok basit. Giysiler, kitaplar, mutfak eşyaları gibi bir seferde tek bir kategorideki eşyaları alın ve dürüstçe analiz edin. Her eşya için kendinize şunu sorun. Bunu gerçekten kullanıyor muyum? Bana keyif veriyor mu yoksa gerçek bir fayda sağlıyor mu? Cevap hayırsa veda etme zamanı gelmiştir. Ancak dikkatli olun. Bunu aceleyle veya duygusal olarak yapmayın. Her nesneye tutunmak ve hayatınızda hala bir anlamı olup olmadığını gerçekten hissetmek için zaman ayırın. Çoğu zaman zorunluluk, korku veya sadece alışkanlıktan dolayı bir şeyleri sakladığımızı fark ederiz. Bu nesneleri bıraktığınızda hayatınızda fiziksel ve zihinsel bir alan yaratmış olursunuz. Küçük bir çekmece veya dolapla başlayın ve yavaş yavaş genişletin. Amaç mümkün olduğunca az eşyaya sahip olmak değil, yalnızca sizin için gerçekten önemli olan şeylere sahip olmaktır. Merhaba, devam etmeden önce bu ipuçlarını beğendiyseniz kanala abone olun ve bildirim zilini açın. Böylece yeni içerikleri kaçırmayın. Ayrıca nereden izlediğinizi yorumlarda bana bildirin. İzleyicilerimizin dünyanın neresinde olduğunu bilmek harika. Şimdi daha fazla şaşırtıcı sırla devam edelim. İpucu 4. Yaşarken temizlik sanatı düzenleme rutininizde yapabileceğiniz en büyük değişikliklerden biri, temizliği günlük hayatınızdan tamamen ayırmayı bırakmaktır. Her şeyin birikmesine izin verip ardından büyük bir temizlik yapmak yerine normal aktivitelerinizle ilgilenirken temizlik ve düzenleme alışkanlığı geliştirin. Örneğin, sabah kahvenizin demlenmesini beklerken bu 2-3 dakikayı lavaboda kurumuş bulaşıkları kaldırmak için kullanabilirsiniz. Mikrodalgada yemeğinizin ısınmasını beklerken mutfak tezgahını temizleyebilirsiniz. Akşam televizyon izlerken kanepedeki kıyafetleri katlayabilirsiniz. Dişlerinizi fırçalarken banyo malzemelerinizi hızlıca düzenleyebilirsiniz. Buradaki fikir, gün içindeki bu küçük ölü alanları ev bakımı fırsatlarına dönüştürmektir. Bunun iki büyük avantajı vardır. Birincisi, eviniz her zaman düzenli olacağı için bir daha asla büyük bir temizliğe saatler harcamak zorunda kalmazsınız. İkincisi, bu küçük eylemler otomatik hale gelir ve evi temizlemek zorundayım diye düşündüğümüzde hissettiğimiz o zihinsel direnci yaratmaz. Sanki her şeyi bir anda ödemek için borçların birikmesine izin vermek yerine evinizi düzenlemek için sürekli küçük yatırımlar yapıyormuşsunuz gibi. Rutininizdeki o ölü anları belirleyerek başlayın. Bir şeyi beklerken, dikkatinizi tam olarak meşgul etmeyen bir şey yaparken, bir odadan diğerine geçerken, bunlar her şeyi ekstra çaba harcamadan düzenli tutmak için altın anlarınızdır. İpucu 5. Her türlü karmaşayı basitleştiren 3 kutulu sistem. Çok dağınık bir alanla karşı karşıya kaldığınızda ve nereden başlayacağınızı bilemediğinizde her türlü karmaşayı dakikalar içinde düzene koyabilecek basit bir sistem var. 3 kutuya, çantaya veya hatta yerde işaretli alanlara ihtiyacınız olacak. İlki o odada kalan eşyalar için, ikincisi evin başka bir yerine ait olan eşyalar için ve üçüncüsü de bağışlanan, satılan veya atılan, evden çıkarılması gereken eşyalar için. Süreç çok basit. Tek tek eşyaları ele alıp 3 kutudan hangisine ait olduğuna hızlıca karar veriyorsunuz. Fazla düşünme yok, hikaye uydurma yok. Sadece basit ve nesnel bir karar. Önemli olan hız. Bu kararları ne kadar hızlı verirseniz zihninizin direnç veya gereksiz bağlanma oluşturması için o kadar az zamanı olur. Tüm eşyalar tasnif edildikten sonra 3 net eyleminiz var. İlk kutudaki eşyaları o odadaki uygun yerlerine geri koyun, ikinci kutudaki eşyaları evin diğer odalarına dağıtın ve üçüncü kutudaki eşyaları tamamen kaldırın.
Bu sistemi bu kadar etkili kılan şey, birçok insanın organize olmaya çalışırken yaşadığı karar felcini ortadan kaldırmasıdır. Her madde için kendinize "Bununla ne yapacağım?" diye sormak yerine sadece 3 net seçeneğiniz var. Ayrıca 3 kutudaki fiziksel ilerlemeyi görmek, işiniz bitene kadar devam etmeniz için sizi motive eden bir başarı duygusu verir. Herhangi bir alandaki dağınıklık karşısında bunaldığınızda bu sistemi kullanın. İpucu 6. Kullanım sıklığına göre düzenleme devrimi. Çoğu insan eşyalarını kategoriye veya boyuta göre düzenler. Ancak düzenlemeyi düşünmenin çok daha akıllı ve pratik bir yolu vardır. Kullanım sıklığına göre. Her gün kullandığınız eşyalar en erişilebilir ve rahat yerlerde olmalıdır. Haftada bir kullandığınız eşyalar biraz daha uzakta ancak yine de kolayca erişilebilir bir yerdedir. Ayda bir kullandığınız eşyalar daha yüksek raflara veya daha zor erişilebilen dolaplara yerleştirilebilir. Nadiren kullandığınız eşyalar ise en uzak yerlerde, hatta bir depo gibi evin dışında saklanmalıdır. Mutfağınızı düşünün, günlük kullandığınız tabaklar ve çatal bıçak takımları lavaboya ve ocağa en yakın çekmecede veya dolapta olmalıdır. Ara sıra kullandığınız mutfak eşyaları daha uzaktaki çekmecelerde olabilir. Yılda birkaç kez kullandığınız kek kalıpları ve özel ekipmanlar üst raflara yerleştirilebilir. Bu mantık evin her odası için geçerlidir. Dolapta güncel mevsim kıyafetleri ve en sık kullandıklarınız göz ve el hizasındadır. Ofiste günlük iş malzemeleri masanın üzerinde veya ana çekmecede saklanır. Banyoda günlük ürünler en erişilebilir dolapta saklanır. Kullanım sıklığına göre düzenlediğinizde eviniz sizin için çalışır. Düzenli olarak ihtiyaç duyduğunuz her şey elinizin altında olduğu için zamandan ve enerjiden tasarruf edersiniz ve eşyalarınızı doğru yerlere yerleştirmek daha kolay olduğu için doğal olarak daha düzenli olursunuz. İpucu 7. Çekmeceleri ve dolapları düzenlemek için kusursuz yöntem. Herhangi bir kaotik çekmeceyi veya dolabı bir organizasyon modeline dönüştüren belirli bir teknik var ve sırrı alanı akıllıca bölmekte yatıyor. Eşyaları sadece içine atıp sığmalarını ummak yerine farklı eşya türleri için tanımlanmış bölgeler oluşturacaksınız. Alanı tamamen boşaltıp her şeyi temizleyerek başlayın. Ardından herhangi bir şeyi yerine koymadan önce oraya gidecek nesnelerin kategorilerini düşünün. Örneğin bir mutfak çekmecesinde çatal bıçak takımı için bir bölge, yemek pişirme gereçleri için bir bölge, konserve açacağı gibi küçük ev aletleri için bir bölge ve çeşitli eşyalar için bir bölge olabilir. Bu fiziksel bölgeleri oluşturmak için bölücüler, küçük kutular ve hatta kavanozlar kullanın. Önemli olan her kategorinin sınırlı bir alana sahip olması ve bu sınırlara saygı duymanızdır. İşte kritik nokta. Bir bölge dolduğunda içine daha fazla eşya zorla koymayın. Bu gerçekten neleri saklamanız gerektiğini yeniden değerlendirmeniz gerekebileceği anlamına gelir. İyi düzenlenmiş bir çekmecede istediğiniz şeye ulaşmak için hareket etmenize gerek kalmadan her eşya görünür ve erişilebilir olmalıdır. Aynı prensibi dolaplarınıza da uygulayın. Farklı kategoriler için farklı raflar Her zaman her şeyi kolayca görüp ulaşabileceğiniz kadar alan. Bu şekilde organize ettiğinizde düzeni korumak ikinci doğanız haline gelir. Çünkü her şey için mantıklı ve belirli bir yer olur ve bir daha asla bir eşyayı bulmak için her şeyi karıştırmak zorunda kalmazsınız. İpucu 8. Günde sadece 15 dakikada işe yarayan organizasyon tekniği. Birçok insan kapsamlı bir iş yapmak için boş zamana ihtiyaç duyduklarını düşündükleri için düzenleme yapmaktan kaçınır. Ancak günde sadece 15 dakikalık özveriyle evinizi tertemiz tutabileceğiniz bir yaklaşım var. Buradaki fikir, evinizi bölgelere ayırmak ve her gün farklı bir bölgeye odaklanmaktır. Örneğin pazartesi mutfak günü, salı oturma odası günü, çarşamba yatak odası günü, perşembe banyo günü, cuma ofis veya çalışma alanı günü, cumartesi dış mekan alanı günü ve pazar dinlenme veya hızlı bir inceleme günüdür. Bu 15 dakika boyunca derinlemesine bir temizlik yapmanıza gerek yok. Amaç her şeyi yerine geri koymak, düzenlemede küçük ayarlamalar yapmak ve alanın düzenli olduğundan emin olmaktır. Mesele şu ki, her bölgeyi düzenli olarak ziyaret ettiğiniz için başa çıkmanız gereken büyük bir dağınıklık asla olmaz. Bir şeyi düzenli tutmak, tamamen dağınık hale gelen bir şeyi yeniden düzenlemekten çok daha kolaydır. Ayrıca 15 dakika zihinsel dirence neden olmayacak kadar kısa, ancak gerçek bir fark yaratacak kadar uzun bir süredir. Bunu eğlenceli bir meydan okumaya dönüştürmek için bir zamanlayıcı kullanın. Odaklanıp net bir hedefiniz olduğunda sadece 15 dakikada ne kadar çok şey organize edebileceğinize şaşıracaksınız. Ve en güzeli, haftanın sonunda tüm eviniz ilgi görmüş olacak ve düzenli bir ev için en önemli alışkanlığı edinmiş olacaksınız. Devam etmeden önce size kısaca bir şey söyleyeyim. Evden çalışarak ve karlı bir işe dönüşebilecek bir şeyler öğrenerek gerçek bir ek gelir elde etmek istiyorsanız, size sıfırdan el yapımı sabun yapmayı, hangi malzemeleri kullanacağınızı ve hatta müşteri kazanmak için bunları nasıl satacağınızı gösterdiğim eksiksiz bir rehber hazırladım. Bağlantı ilk sabitlenmiş yorumda. Ve lütfen unutmayın, özel indirim yalnızca kanal aboneleri için ve yalnızca birkaç gün geçerlidir. Sonrasında fiyat normale döner. Şimdi videoya devam edelim. İpucu 9. Her şeyin yerli yerinde kalmasını sağlayan rutinler nasıl oluşturulur? Gerçek organizasyon tesadüfen gerçekleşmez. Otomatik hale gelen yerleşik rutinlerle gerçekleşir. İşin sırrı gün içinde küçük organizasyon alışkanlıkları edinebileceğiniz ve düzenli yapıldığında evinizi düzenli tutabileceğiniz doğal anları belirlemektir. Örneğin yatağınızı yaptığınız, kirli çamaşırları kaldırdığınız ve güne başlamadan önce odanızı topladığınız 5 dakikalık bir sabah rutini oluşturun. Gün sonunda ise evi hızlıca dolaşıp yanlış yere koyduğunuz eşyaları kaldırdığınız ve ertesi gün için alanı hazırladığınız bir rutin oluşturun. Sadece bulaşıkları yıkamakla kalmayıp aynı zamanda tezgahı sildiğiniz, sosları kaldırdığınız ve mutfağı bir sonraki kullanıma hazır bıraktığınız bir yemek sonrası rutini geliştirin. Önemli olan bu organizasyon alışkanlıklarını zaten doğal olarak yaptığınız aktivitelerle birleştirmektir. Tıpkı kendinizi zorlamadan yatmadan önce Dişlerinizi fırçaladığınız gibi bu küçük organizasyon anları nefes almak kadar otomatik hale gelmelidir. Tek bir basit rutinle başlayın ve tamamen doğal hale gelene kadar pratik yapın, ardından yavaş yavaş diğer rutinleri ekleyin. Amaç, gününüzü işlerle doldurmak değil, bilinçli bir çaba harcamadan düzenin sağlandığı doğal akışlar yaratmaktır. Bu rutinler bir kez yerleştiğinde evinizi düzenlemeyi bir daha asla bilinçli olarak düşünmenize gerek kalmayacak. Çünkü günlük alışkanlıklarınız sayesinde eviniz doğal olarak düzenli kalacaktır. İpucu 10. Çok az kişinin bildiği kıyafetleri düzenleme sırrı, giysileri katlamanın ve düzenlemenin devrim niteliğinde bir yolu var. Bu yöntem yalnızca yerden tasarruf sağlamakla kalmıyor, aynı zamanda her şeyi bulup düzenli tutmayı da çok daha kolay hale getiriyor. Giysileri yatay olarak istiflemek yerine en alttakine ulaşmak için sürekli birden fazla eşyanın arasından geçmeniz gerekiyor. Tıpkı bir dosya dolabındaki dosyalar gibi dikey olarak düzenleyeceksiniz. Her eşya yan yana dik duruyor ve böylece diğerlerini rahatsız etmeden her bir eşyayı görüp erişebiliyorsunuz. Bunu yapmak için kıyafetleri dik durabilecek kadar sıkı ve kompakt olacak şekilde nasıl katlayacağınızı öğrenmeniz gerekiyor. Eşyayı 3 bölüme katlayarak başlayın. Önce yanları içe doğru katlayın, sonra aşağıdan yukarıya doğru katlayarak küçük ve sağlam bir dikdörtgen oluşturun. Amaç, dik duran düzgün bir bohça oluşturmak. Bu şekilde düzenlediğinizde çekmeceyi karıştırmak zorunda kalmadan tüm gömleklerinizi aynı anda görebilirsiniz. Aynı prensip pantolonlar, bluzlar ve hatta iç çamaşırları ve çoraplar için de geçerlidir. Yerden tasarruf etmesinin yanı sıra bu teknik sürekli devrilen ve dağınıklık yaratan yığınları da ortadan kaldırır. Bir diğer avantajı da kıyafetlerinizin üzerine ağırlık binmediği için kırışmamasıdır. Daha da uyumlu bir görünüm yaratmak için kıyafetlerinizi renk veya türlerine göre düzenleyin. Bu katlama tekniğini daha önce bahsettiğimiz kullanım sıklığına göre düzenlemeyle birleştirdiğinizde dolabınız istediğiniz her şeyi hızlı ve kolay bir şekilde bulabileceğiniz süper verimli bir sisteme dönüşür. İpucu 11. Stresten uzak bir şekilde evrakları ve belgeleri düzenleme stratejisi, herhangi bir evdeki en büyük dağınıklık kaynaklarından biri, kontrolden çıkmış birikmiş evrak ve belgelerdir. Çözüm, evrak sorunlarının %90'ını çözen basit bir 3 kategorili sistem oluşturmaktır. İlk kategori, acil müdahale gerektiren evraklardır. Ödenecek faturalar, doldurulacak formlar, işlem gerektiren belgeler. Bunlar tercihen bu konularla ilgilendiğiniz yerlerin yakınında, kolayca görülebilecek bir yerde saklanır. İkinci kategori referans amaçlıdır. Ödeme makbuzları, garanti belgeleri ve ekipman kılavuzları gibi saklamanız gereken ancak düzenli olarak kullanmadığınız önemli belgeler. Bunlar etiketli klasörlerde veya zarflarda konularına göre düzenlenir. Üçüncü kategori kalıcı arşivleme içindir. Tapu senetleri, sertifikalar ve yeni vergi beyannameleri gibi uzun süre saklamanız gereken belgeler. Önemli olan bir kağıt parçası geldiğinde hemen karar vermektir. Masanızda veya daha sonra karar vermek üzere yığınlar halinde birikmesine izin vermeyin. Gelen her kağıt parçası hemen bu üç kategoriden birine girmelidir. Acil işlem evraklarınızın birikmesini önlemek için haftada en az bir kez onlarla ilgilenmeyi alışkanlık haline getirin. Referans evraklarınız için aylık bir inceleme yapın ve artık ihtiyaç duymadıklarınızı kaldırın. Kalıcı dosyalar için ise yıllık bir inceleme yapın. Bu sistemi uyguladığınızda önemli bir belgeyi aramakla zaman kaybetmez veya biriken evrak işleriyle boğuşmazsınız. İpucu 12. Zamandan ve enerjiden tasarruf etmek için mutfağınızı nasıl düzenlersiniz? Mutfak, evin kalbidir ve yemek hazırlamayı ve sonrasında temizliği kolaylaştırmak için özel bir organizasyonu hak eder. Temel prensip, aktivite alanlarına göre organize etmektir. Lavabonun yakınında bir yemek hazırlama alanı, ocağın yakınında bir pişirme alanı, buzdolabının yakınında bir servis alanı ve bulaşık makinesi veya lavabonun yakınında bir temizlik alanı oluşturun. Her alan, ilgili aktivite için gereken tüm mutfak gereçlerini, malzemeleri ve ekipmanları içermelidir. Hazırlık alanında bıçakları, kesme tahtalarını, karıştırma kaplarını ve temel baharatları bulundurun. Pişirme alanında tencere, tava, tahta kaşık, spatula ve yemek pişirirken kullandığınız sosları saklayın. Servis alanında tabakları, tepsileri, servis araçlarını ve peçeteleri düzenleyin. Temizlik alanında deterjanı, süngerleri, bulaşık bezlerini ve temizlik ürünlerini saklayın. Dolap ve çekmeceleri şu mantıkla düzenleyin. Aynı alandaki eşyalar fiziksel olarak birbirine yakın olsun. Bu, yemek hazırlarken mutfak gereçlerini aramak için mutfakta dolaşma ihtiyacını ortadan kaldırır. Ayrıca en sık kullandığınız malzemeleri kolay erişilebilen yerlerde saklayın ve ara sıra kullandığınız eşyalar için daha az erişilebilir alanlar ayırın. Un, şeker ve tahıl gibi kuru malzemeleri saklamak için şeffaf kaplar kullanın. Bu, her şeyin daha uzun süre taze kalmasını sağlamanın yanı sıra elinizde ne olduğunu ve nelerin yenilenmesi gerektiğini de hızlıca görmenizi sağlar. İpucu 13. Banyoyu her zaman düzenli ve temiz tutmanın yöntemi. Banyo, iyi tanımlanmış bir düzenleme sistemi olmadan hızla kontrolden çıkan odalardan biridir. En etkili strateji, dikey alanı en üst düzeye çıkarmak ve farklı ürün türleri için belirli alanlar oluşturmaktır. Her santimetreden en iyi şekilde yararlanmak için raflar, duvar nişleri ve düzenleyiciler kullanın. Her sabah ve akşam kullandığınız ürünlerle günlük kişisel bakım için bir alan oluşturun. Diş macunu, diş fırçası, şampuan, sabun. Bunlar en erişilebilir yerlerde olmalıdır. Ara sıra kullandığınız ürünler için özel bir bakım alanı oluşturun. Yüz maskeleri, özel kremler, saç kurutma makinesi gibi cihazlar. Ayrıca temizlik ürünleri ve tuvalet kağıdı ve yedek havlular gibi yedek malzemeler için de bir alan ayırın. Her şeyi temiz tutmanın anahtarı, ürünleri asla açık veya gevşek kapaklarıyla bırakmayın, dökülmeleri yaymayın. Benzer ürünleri gruplamak ve yüzeylerin temizliğini kolaylaştırmak için küçük tepsiler veya düzenleyiciler kullanın. Hızlı bir temizlik rutini oluşturun. Duşun ısınmasını beklerken aynayı ve lavaboyu hızlıca silin. Banyoyu her kullandıktan sonra tezgahı nemli bir bezle silin. Bu düzenli bakım daha sonra kapsamlı bir temizlik gerektiren kir birikmesini önler. Temel ihtiyaç malzemelerinizi her zaman yanınızda bulundurun, böylece asla bitmezler. Havlularınızı ve ürünlerinizi düzenlemek için şık sepetler kullanın. Böylece her şeyi yerli yerinde tutmanızı sağlayacak uyumlu bir görünüm elde edersiniz. İpucu 14. Küçük alanları düzenleme ve her köşeden en iyi şekilde yararlanma sanatı. Küçük alanlar yaratıcı çözümler gerektirir. Ancak doğru stratejileri uyguladığınızda son derece düzenli hale gelebilirler. İlk prensip dikey düşünmektir. Raflar, kancalar ve askı düzenleyicilerle mevcut tüm duvarları kullanın. İkinci prensip, her mobilya parçasının birden fazla işlevi olmasını sağlamaktır. Sandık olarak da kullanılabilen bir puf, çekmeceli bir sehpa, altında depolama alanı olan bir yatak. Üçüncü prensip, normalde boşa harcanan alanları değerlendirmektir. Kapı arkaları, merdiven altları, tavana yakın yüksek köşeler. Bunun işe yaraması için neleri saklayacağınızı seçerken daha da titiz olmanız gerekir. Küçük alanlarda her nesnenin kapladığı alanı gerçekten hak etmesi gerekir. Her bir kutuyu açmak zorunda kalmadan içindekileri görebilmeniz için şeffaf düzenleyiciler kullanın. Kişiselleştirilmiş depolama çözümleri oluşturmak için nişlerden ve boşluklardan yararlanın. Ferahlık hissi yaratmak için açık renkler ve aynalar kullanın. Ancak görsel dağınıklık yaratmamak için dekoru minimumda tutun. Önemli olan düzenlemeden önce her alanı dikkatlice planlamak, alanı ölçmek ve her köşenin işlevini göz önünde bulundurmaktır. İyi organize edildiğinde küçük bir alan, kötü kullanılan büyük bir alandan çok daha işlevsel olabilir. Önemli olan her santimetreyi akıllıca kullanarak kendi avantajınıza kullanmaktır. İpucu 15. Düzenliliği kalıcı bir alışkanlık haline nasıl getirirsiniz? Organizasyondaki en büyük zorluk teknikleri öğrenmek değil, tutarlılığı korumaktır. Hayatınızda düzenliliği kalıcı bir alışkanlık haline getirmek için küçükten başlamalı ve çok tutarlı olmalısınız. Her gün yatağınızı toplamak veya yemeklerden hemen sonra bulaşıkları yıkamak gibi tek bir basit alışkanlık seçin. Bu tek alışkanlığı otomatik hale gelene kadar en az 3 hafta boyunca uygulayın. Ancak ondan sonra ikinci bir alışkanlık ekleyin. Her şeyi bir anda değiştirmek cazip gelebilir. Ancak bu genellikle başarısızlığa ve cesaretsizliğe yol açar. Tek seferde bir alışkanlık oluşturduğunuzda gelecekteki tüm alışkanlıkları destekleyecek sağlam bir temel oluşturursunuz. Ayrıca küçük zaferlerinizi de kutlayın. Yeni rutininizi sürdürdüğünüz her gün takdiri hak eden bir başarıdır. Bu, beyninizi düzenliliği olumlu duygularla ilişkilendirmesi için eğitir. Yeni alışkanlıklarınızı otomatik hale gelene kadar hatırlamanıza yardımcı olacak görsel hatırlatıcılar oluşturun.
Bu buzdolabına bir not, telefonunuza bir alarm veya organizasyon malzemelerinizi görünür yerlere bırakmak olabilir. Bir gün başarısız olduğunuzda, ki olacaksınız, kendinizi suçlamayın veya pes etmeyin. Ertesi gün hiçbir şey olmamış gibi geri dönün. Tutarlılık mükemmellik anlamına gelmez. Herhangi bir kesintiden sonra rutininize geri dönmek anlamına gelir. Zamanla bu küçük alışkanlıklar çoğalır ve düzen ve evinizle olan ilişkinizde derin bir değişim yaratır. Bu videonun sonuna geldik ve umarım organizasyonun karmaşık veya bunaltıcı olmak zorunda olmadığını anlamışsınızdır. Bugün sizinle paylaştığım 15 sır basit bir felsefeye dayanıyor. Küçük ve tutarlı eylemler büyük dönüşümler yaratır. Hayatınızı bir anda kökten değiştirmenize gerek yok. Size en çok hitap eden bu ipuçlarından sadece 2 veya 3'ünü seçerek başlayın ve alışkanlık haline gelene kadar uygulayın. Ardından yavaş yavaş diğer teknikleri de uygulamaya başlayın. Düzenli bir evin sadece görünüşle ilgili olmadığını unutmayın. Size huzur veren, hayatınızda gerçekten önemli olan şeylere odaklanmak için zaman ve enerji kazandıran bir ortam yaratmakla ilgilidir. Artık eşyaların nerede olduğunu hatırlamak veya dağınıklık konusunda endişelenmek için zihinsel enerji harcamanıza gerek kalmadığında daha yaratıcı olmak, ailenizle daha fazla vakit geçirmek ve projelerinizde daha üretken olmak için zihinsel alan açacaksınız. Şimdi sizden haber bekliyorum. Bu ipuçlarından hangilerini bugün uygulamaya başlayacaksınız? Kanala henüz abone olmadıysanız hemen abone olun ve evinizi ve rutininizi dönüştürecek daha fazla içerik almak için bildirimleri açın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.